Evet, nöbet çıkışı kahvaltı tabağım. Bir kahve molası. Hava da çok güzel. O yüzden perdelerim yok. Perdelerimi yıkadım. Böyle bir ara öğün gibi olsun istedim bu ama şurubu biraz az bile gelmiş. Yine de güzel, idare eder. Sürekli kahve içtiğim için alternatif bir şey olsun istedim açıkçası, o yüzden yaptım bunu. Bu arada birazcık ben size beslenmemden bahsedeyim. Diyorsunuz ki bu kız diyette ama bu kız sürekli karbonhidrat tüketiyor. Çünkü birazcık e, yemek konusunda seçiciyim. Evet, ben de bundan hiç memnun değilim. Ben şu zamana kadar tavuk bile yemiyordum. Vejetaryen ya da vegan olduğum için değil bu arada. Sadece gerçekten kokusuna tahammül edemediğim için yemiyorum yani. Kırmızı eti de hiç yiyemiyorum. Peynir, tereyağı gibi hayvansal yine kokan gıdaları da yiyemiyorum. Şimdi yavaş yavaş alışmaya başladım. Bu alışma sürecinde de e, tabii hani bunun yerine koyabileceğim şeyler gerçekten az. Dediğim gibi sebze konusunda da çok seçiciyim. O yüzden yemek konusunda birazcık e, zor bir insanım açıkçası. Akşam yemeği olarak sadece bu ikisini yiyeceğim. Canım başka bir şey istemedi. Akşam yemeğim de bu şekilde. Yeşil çay saati. Evet, akşam yemeğim de bu şekilde.
Henüz açıklanmadı. Eğer
Selam. Sonunda videomuzu bitirmek için gelebildim. Şimdi bu hafta nasıl geçti? Genel olarak ilk hafta kadar tabii ki de verimli değildi. Çünkü yediklerime dikkat etmedim yine. Yine saatine dikkat ettim sadece. İlk hafta gibi olacağını düşündüm. Nasıl böyle bir düşünceye sahip olduğumu bilmiyorum. <laughs> Artık beslenme düzenine alıştım. Yani bu şekilde beslenmeye alıştım. Günde iki öğün beslenmeye alıştım. Ve hiç zorlanmıyorum. <clears throat> Bunun yanında süreç altmış kiloya kadar gidecek. Zaten hedefim altmış. Daha yolumuz uzun. <laughs> Birazcık daha rafine şekerden uzaklaşmak adına e, sağlıklı tarifler kaydetmiştim. Şimdi bu hafta yavaş yavaş onları yapmak istiyorum. Tabii işe gidiyorum, geliyorum, video çekmek için uğraşıyorum vesaire falan. Gerçekten bunlara çok fazla vaktim kalmıyor. Özellikle özenemiyorum yani yaptıklarıma.
Bu hafta birazcık daha bunun için uğraşacağım. Umarım yapabilirim. <laughs> Umarım. Çünkü hep böyle söylüyorum. Yani bu hafta beslenmeme dikkat edeceğim. Birazcık daha şundan bundan uzak duracağım diyorum ama yine sonunda olmuyor maalesef. Hava gerçekten çok soğuk. Ceketimi giyip geldim hemen. Bu hafta tarifler bakacağım umarım. Ee, bu şekilde devam edeceğim biraz da. Ve bu sefer yediklerime birazcık daha şu anlamda dikkat etmek istiyorum. Yani özellikle saatlerine birazcık daha dikkat edebilirsem çok güzel olacak. Çünkü her gün ye- yemeğim genelde sekiz, sekiz buçuk. Hep akşam saatlerinde o saate kadar kalıyor. Bu geç uyuduğumdan da çok sorun olmuyor yani açıkçası benim için. Yatmadan bir dört beş saat öncesinde yemek yemiş oluyorum zaten. Ama e, bunu birazcık daha erkene çekebilirsem bu haftaki hedefim birazcık bu şekilde. Sağlıklı tarifler, e, yemek saatini birazcık daha öne çekmek. Yani daha geç saatte yemiş olmak istemiyorum. Saat sekizde sekiz buçuğa kalsın istemiyorum. En azından yedi gibi, yedi buçuk gibi falan yeme faslımın tamamen bitmesini istiyorum. Bu gerçekten vücuduma da çok iyi geldi. Bu anlamda da bir fark hissediyorum. Yani yatarken o kadar kuş gibi hafif uyuyorum ki normalde o tokluk hissiyle uyuyunca insan ister istemez bir rahatsız oluyor. Bu arada e, buraya daha fazla yoğunlaşmak istediğim için de telefonumu değiştirdim. Ama şu an hayalet ekran olduğu için bu beni birazcık sinirlendiriyor. Havada karardığı için flash açtım bir yandan. <laughs> O şekilde çekiyorum videoyu. Daha fazla içerik çekmek istediğim için ve buraya daha fazla yoğunlaşmak da istediğim için e, telefonumu değiştirdim. Umarım bundan sonraki süreç çok çok daha güzel geçecek. Sizleri seviyorum. Bir sonraki haftada görüşürüz.